Depremde ailesini kaybedip dillere destan düğün yapan AKP'li başkan istifa etti. Türkiye'nin konuştuğu, depremde ailesini kaybeden AKP Gaziantep İl Başkanı Murat Çetin'den dillere destan düğün haberinin ardından Çetin görevden istifa etti. AKP Gaziantep İl Başkanı Murat Çetin sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, kıymetli Gaziantep'li hemşehrilerim, 06.07.2023 tarihinde üstlendiğim AK Parti Gaziantep İl Başkanlığı görevimden bugün itibarıyla genel merkezimizden affımı istedim ifadelerini kullandı. Çetin'in paylaşımı şöyle: Gazi şehrimize hizmet etme fırsatı veren Sayın Cumhurbaşkanımıza, Teşkilat Başkanımız Sayın Erkan Kandemir ve ekibime şükranlarımı sunuyorum. Bu zorlu süreçte beraber omuz omuza yol yürüdüğümüz mesai arkadaşlarımıza destek veren milletvekillerimize ve beraber çalıştığımız tüm kademedeki teşkilat mensuplarımıza teşekkür ederim. Şunu ifade ederim ki şahsım üzerinden yürütülen çirkin kampanyadan ailemin ve partimin yıpratılmasına asla müsaade etmeyeceğim. Kamuoyuna saygı ile duyurulur. Ne oldu? AKP Gaziantep İl Başkanı 52 yaşındaki Murat Çetin, kendisinden 20 yaş küçük avukat Naz Akdoğan ile 2 Mart'ta hayatını birleştirdi. Şehit Kamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu'nun kıydığı nikahta çift mutluluğa evet dedi. AKP Nizip Belediye Başkan Adayı Hacı Fevzi Akdoğan'ın yeğeni olan Naz Akdoğan aynı zamanda, bir dönem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatlığını yapan eski AKP İl Başkan Yardımcısı Ali Kemal Akdoğan'ın kız kardeşi. AKP'li başkandan ilginç düğün. AKP Gaziantep İl Başkanı depremde eşini ve oğlunu kaybetti. 6 Şubat'ın yıldönümünde düğün yapmak istedi. Çevresi, ayıp olur, dedi, muradına erdi. 6 Şubat depreminde oğlunu ve eşini kaybeden AKP Gaziantep İl Başkanı Murat Çetin, kendisinden 20 küçük Naz Akdoğan'la dillere destan bir düğün yaparak dünya evine girdi. Başkan olunca nişanlandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Gaziantep ziyaretinde eşi ile oğlunu kaybeden Murat Çetin'in evine, tesadüfen, bir ziyaret gerçekleştirdi. Çetin, yaşadığı travmayı atlatabilmek için Erdoğan'a, il başkanı olmak istediğini söyledi. Bir süre sonra AKP Gaziantep İl Başkanı Ertuğrul Teymur görevi bıraktı ve Erdoğan'a sunulan 3 isimden birinin Murat Çetin olduğu görüldü. Erdoğan, tercihini depremde oğlunu ve eşini kaybeden Çetin'den yana kullandı. AKP Gaziantep İl Başkanlığı koltuğuna oturan Murat Çetin'in, eşini ve oğlunu depremde kaybetmesinin üzerinden bir yıl geçmeden avukat Naz Akdoğan ile nişanlandığı duyuldu. Düğünü 6 Şubat'ta yapmak istedi. Murat Çetin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 6 Şubat'ın yıldönümünde Gaziantep'e yaptığı ziyareti fırsata çevirmek için düğünü de aynı gün gerçekleştirmek istedi. Çevresinin baskısıyla Çetin, 6 Şubat'ta düğün yapmaktan vazgeçti, depremin birinci yıl dönümünden 23 gün sonra muradına erdi.
Damat 52, gelin 32 yaşında. AKP Gaziantep İl Başkanı 52 yaşındaki Murat Çetin, kendisinden 20 yaş küçük avukat Naz Akdoğan ile hayatını birleştirdi. Nikahı Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu kıydı. AKP Nizip Belediye Başkan Adayı Hacı Fevzi Akdoğan'ın yeğeni olan Naz Akdoğan bir dönem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatlığını yapan eski AKP İl Başkan Yardımcısı Ali Kemal Akdoğan'ın kız kardeşi. Bir sene önce kabusu yaşadı. Geçtiğimiz 7 Temmuz'da il başkanlığı koltuğuna oturan Çetin, 6 Şubat depremlerinde önce diş hekimi eşi Aylin Dilbaz Çetin'i sonra da eczacılık öğrencisi oğlu Mehmet Fevzi Çetin'i kaybetti. Enkazdan kurtarıldı. Eylül ayında kendisini enkazdan kurtaran itfaiye personeliyle bir araya gelen Çetin, 6 Şubat depremlerinde göstermiş olduğunuz çaba, gayret ve özveri inkar edilemez. Keza itfaiye ekiplerimizin canla başla çalışmaları neticesinde enkazdan kurtulabildim ve bugün burada sizlere teşekkür edebiliyorum ifadelerini kullanmıştı.